Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Uyku saati hikayesine hazır mısınız? Bakalım bu akşam Caillou neler yapmış. Sanki kampa gidiyor gibi görünüyor.
Seni buldum büyük baba. <laughs>
Önce yakalaman gerekiyor. Hey, aa, o.
Merhaba. Çok eğleniyorsunuz. Bahçeye gelip bize katılmaya ne dersiniz?
Tamam baba. Hadi yürü atçık. <laughs> Hadi yürü atçık. <laughs>
<laughs> Babanı kampa götürdüğüm günleri hatırladım. Küçücük bir çocukken.
Kamp mı? Babamla mı?
Düşünsene. Kocaman bir sincap gördük. Şelalede yüzdük.
Ben de seninle kampa gitmek istiyorum.
Kamp yolculukları iyi bir planlama gerektirir.
Eğlenceli olabilir. O kadar fazla plana da gerek yok. O çadır hala duruyor mu? Sanırım nerede kurabileceğimizi çok iyi biliyorum.
Hey!
Hey, Caillou, nereye kayboldun?
Buradayım büyük baba.
Şimdi ben bunu tutarken sen içeri gireceksin. Arkadaki sırayı gördün mü?
Sırık mı?
Göstersem iyi olacak.
<laughs> Bak büyük baba, böcekler.
<laughs> Ha, sanırım onları biri daha gördü. Gel bak. Ha?
Büyük baba, bir kuş yuvası gördüm. İçinde yavru kuşlar vardı.
Tamam, gel çadırımızı yapalım. Yoksa ağacın tepesinde uyumak zorunda kalabiliriz. Çok yakında tutma. Çok güzel görünüyorlar. Çok lezzetli.
Sincap'a benziyorsun. <laughs>
Büyük babayla kampta olmak çok eğlenceliydi.
<laughs>
Şu yıldızlara bak büyük baba.
Oo, çok geç oldu. Uyku tulumlarını hazırlayayım.
Büyük baba, çalıların üstündeki ışıklar nedir?
Onlar ışık değil Caillou. Ateş böcekleri. Bakalım birini yakalayabilecek miyiz?
Başardım büyük baba. Bir tanesini yakaladım. Aa!
<laughs> Tabii yakaladın.
<laughs> Büyük baba.
Bu sesler Caillou'yu huzursuz ediyordu. Ama büyük baba bunun için bir çözüm buldu.
Siz kampçılar hala kalkmadınız mı? Kahvaltı hazır. Günaydın. Neler oldu? Gece çok mu üşüdünüz?
Oo, çok gürültü vardı. Biz de evin içinde kamp kurmaya karar verdik.
Ben büyük babamla kamptaydım.
Bir daha kampa gittiğimizde bütün hayvanlara ve kuşlara biraz sessiz olmalarını söyleyeceğiz.